Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle eee, R P G Maker ile e, oyun nasıl yapılır onu göstereceğim. Bugün sizlere bu tutarsa tabii ki de serisini çekeceğim. Eee, ondan sonra <clears throat> çok özür diliyorum. Arkadaşlar işte böyle şeyler var. Şuna basarak save edebiliyorsunuz. Şuradan oyun oynayabiliyorsunuz. Şuna yes diyeceksiniz. Ama lakin bende şöyle bir sıkıntı var. Player position don't net. Eskiden burada bir yerde player'ın şeyi gözüküyordu. Ee, tövbe tövbe. Yanlış anlamayın. Ee, player'ın hayalet gibi bir şeyi gözüküyordu. O gitti arkadaşlar. Nasıl olduysa silindi. Onun nasıl geri geleceğini biliyorsanız lütfen söyleyiniz. Bu oyunu exe yapmayı biliyorsam gerçekten de e, linkin altında paylaşırım. Yani can sıkıntısına şey yapıyorum. Ay yanlış şey. Bu. Şuna tıklayın. Bu map, map F beş. Bu F altı şey. Bu buna geçiş. F yediyi unuttum. F beşte takılın arkadaşlar siz. A'ya gelelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi A B var. New World'dan şey yapabilirsiniz arkadaşlar. New World'dan map. Arkadaşlar e, sağ tuşa basıyoruz mouse'umuzun ve Preference diyoruz ve buradan istediğiniz yapabiliyorsunuz. Maksimum beş yüze beş yüz oluyor. Arkadaşlar size bir tavsiye, map name'inin ismini başlangıç vesaire başlan, yanlış yazdım değil mi? Hmm. Ya niye silinmiyor? Gıç diye koydum. No loop, bunu no loop olarak kalsın. Okey deyin. Başka hiçbir şey dokunmayın. Bakın gördüğünüz gibi başlangıç. Şimdi bunları exe'ye çevireceğim. Şimdi arkadaşlar e, Paint şeydeki gibi kova mova var. Şunu alalım. Ben bunu daha çok seviyorum. Daha çok gerçekçi bir çimene bence. <coughs> Çok özür diliyorum. Şimdi arkadaşlar şuraya bir krallık yapmayı düşünüyorum ufak. Player'ımız yaklaşık olarak onun yerini bir şurada bir yerde spawn olacak yaklaşık olarak. Hatta şurada. Evet şurada. Bunu player'ın başlangıcı startı olarak görürsek benim krallığı buraya yapmam gerekecek. Okey. Şimdi arkadaşlar şimdi B'ye geliyoruz. Ufak bir krallık seçimi yapalım. Hangisi olsun? Hangisi? Şu. Çok gözüme güzel gözüktü. Ama mavisi daha güzelmiş. Arkadaşlar basılı tuttuğunuzda bir karelik yer yapıyor. Bu sırf orasını alır. Basılı tutup şöyle çektiğinizde istediğiniz kadar yeri alabilirsiniz. Kontrol Z ile de geri alabilirsiniz. Şunu şuraya koydum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ee, ondan sonra yanına ufak şeyler koyacağım. Böyle hani şehirde yaşayan tipler. Şehirde sırf kral yok mabında. Bu kralın evi olarak gözükecek. Ee, Burası boş kalacak çünkü kralın evinin önü. Aa! Yok ya da Z Z kontrol Aa! Z. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, biraz çocukça demek, seslerim biraz çocukça olabilir. Çok özür diliyorum. Orası böyle olsun. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Burası işte krallığımız olsun varsayalım. Ki arkadaşlar şu duvarı alalım. Çekmeye başlayalım surları. Aa. Neyse hepsini komple sil. Şöyle genişliğinden. Burası yeni, ismi yeni krallık olacak. Şöyle bir blok daha burada var yer arkadaşlar. Ben oradan yirmi üçe kaçtı? yirmi üçe yirmi iki mi neye ayarladım? Şimdi arkadaş şu üst kısmı alacağım. Bu da size bir not. Not olsun arkadaşlar. Buradan böyle yapabilirsiniz. Size bir taktik, burada ufak şeyler verilmiş. Bunlarla böyle yapabilirsiniz. Bam. Köşe bunlar. Ben yanlış köşe almışım ben. Yok doğru mu? Yok, bunu alacakmışım. Tamam. Tamam, buldum. Şu alt duvarı geri almayalım. Biz şunu galiba alacağız. Yok, bunu bir tık daha şunu al şuraya koy. Şunu al şimdi buraya koy. Tada, gördüğünüz gibi köşesi oldu. Arkadaşlar sen şöyle. Aa! Çok özür diliyorum arkadaşlar. Bugün niyeyse çok enerjiyim. Yok, bir tane daha mı ilerletip şey yapacağız? Yok. Direkt bunu koy. Neyse dibinden olsun, boşver. Öf. Burası arkadaşlar yeni. İlk krallık değil de en krallıktaki en yeni krallık olacak arkadaşlar. Barışçıl bir krallık olacak. Burası başlangıç yerimiz. Arkadaşlar bir dakika. A'ya gel. Şu yolu al. Ee, şuraya şuraya şuraya. Üçlü bir giriş olsun. Güzel dursun arkadaşlar. Ufak bir simetri sorunum vardı. Ufak ama o kadar çok yok. Şurası hiç simetrik değil. Onun çok farkındayım gördüğünüz gibi. Ufak yani. Ufak bir simetri sorunu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle uf, büyükçe bir giriş olsun. Nice. Şimdi arkadaşlar tabii ki de buraya bir güvenlik lazım. Burada ha gördüğünüz gibi okçu kuleleri var. Şansa gel. İki tane girişe savunmak için biraz mantıklı koyacağım arkadaşlar koyduğum şeylere. Koy. Koy. Bir de şuraya koy. Tamam. Çünkü arkadaşlar okçu kuleleri, gözcülük kuleleri değil burada. Nice. Şimdi arkadaşlar şöyle güvenlik barikatımsı duran tek şey bunlar olduğu için bunlardan koyuyorum. Bakayım güvenlik barikatı gibi bir şey var mı? Yok, gördüyseniz söyleyeyim. Şuna yeraltı şeyi yapacağım şuraya. Onu şimdiden planladım. Ee, Evet arkadaşlar, bunlar arkadaşlar havanın üzerinde, hatta altında şöyle ufak bir gölge var, siz belki yok. Yanlış yere koydum, helal olsun bana. Kontrol Z Z. Şu arkadaşlar, istiyorsanız şu üstünü değiştirebilirsiniz, böyle farklı şeyler istiyorsanız boyuna bulutla kaparsınız şöyle üst, yok bu olmadı. Şu alt kısmı mı ne? Neyi alacağız anlamadım. Ee, şöyle şunu alalım, şuraya koyalım. Ya üf. Şunun üst kısmını al, şuraya koy. Ee, işte saçmalandı be. Buzlu bir yer istiyorum üzerine ben diyorsanız bunu alın. Da şunun alt kısmını alıp bunun alt kısmını yapıştırırsanız, da bunun bu üst kısmını alıp bunu yapıştırmak istiyorum. Nice, işte böyle. Neyse bunu geçelim. Ee, neyse. İstiyorsanız bunu ağaç falan koyarsınız. İşte ben ağaçlı istiyorum, yemişim yaşamı diyorsanız bundan koyun. Heh. Arkadaşlar, aa çok kötü, kulaklığımın boyundan nefret ediyorum arkadaşlar. Arada bir cızırtıyor. Heh. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Uf, hala çok kötü cızırtıyor. Ben şunu şöyle yapayım. Heh. Başka arkadaşlar, e, maden ocaklarının girişleri var yani. İstiyorsanız atıyorum, e, player ben buradan içeri girsin, böyle cave'i falan girsin diyorsunuz. Alın size böyle ufak kamplar vesaireler var. Mesela vesaire vesaire, birazcık daha etrafa şekil verelim. Mesela burada su mu yok, yaşayamaz bunlar. Ufak bir gölet mi koysam? Yok, abartılı olur. Çok abartılı olur. Hatta ben şunu şöyle ufaktan bir deniz çıkıntısı haline getireyim. Çünkü ben bu taraf deniz. Tamam, nice. Şöyle hafif girintiler, çıkıntılar yapalım ki gerçekçi dursun. Ee, ondan sonra arkadaşlar hala çok kötü cızırtı yapıyor. Ondan sonra tabela koyayım. Hı, çok saçma bir şekilde yani. Ufak bir liman, hatta şu ikinciye gerek yok. Uf, daha fazla aşağı inemiyorum, çok sinir oldum. Hı. Arkadaşlar böyle. Bunlar ufak göletler arkadaşlar, göstereyim. Z Z. Yani bu oyunun multiplayer eksisini, exe'yi yapımını bulursam şey, bunlar da ufak evler arkadaşlar. Ee, şöyle komple bunlar, bir dakika arkadaşlar. Bunları komple alıp dur şu bir dakika, şu kadarını alıp şöyle koskocaman bir şehir yapabilirsiniz, işte kısa yol şehir yapımı. Neyse.
Ha bakın bunun şeylisi var. Tanım. Neyse. Hoş, çok cins durmuyor mu arkadaş? Bunu şey olarak kullanırım ben. Neyse arkadaşlar, işte ilk bölümümüz böyle olsun. Ya ilk bölüm dediysem şeyin ilk bölümü. Start'ın. Da birazcık daha orman orman ekleyeyim ben en iyisi. Çünkü çok saçma durur. Tabi bu saçma yanı şu arkadaşlar, bu ağaçların arasında gezebiliyorsun. Hı. Nice, böyle iyi. Arkadaşlar oyunda Preferred'de gelir, Preferred'de gelirseniz ve bu burası mıydı? Yok, burası değil. Neyse, bilmediğim bir şeyle oynamayayım, o yüzden şimdi noob yapıyorum. Nerede la o? Üf, nerede? Harbi nerede lan? Ha, burası. Executor derseniz e, bu arkadaşlar iç tasarım. Arkadaş daha doğrusu e, evlerin vesaire iç tasarım arkadaşlar. B C'si var işte böyle. Kamp ya e, şuranın işte atıyorum buradan bir yere girecek, hop buradan içeri girdi. E, onun kapısının önünü vesaire yapmak için preference. Bu entering adından belli ay söyleyemiyorum arkadaşlar. In the işte içi, iç design için bu her ne bir şey alsa o da iç design için. Tamam, C'si var, B'si var, bayağı bildiğimiz şey, bunlara gireceğiz. Prefer, bu da zindanlar için, dungeon. Dungeon'da zindanlar için işte öyle zindan olayı falan için. Neyse biz şeyimize geri dönelim. Field'a geri dönerseniz işte normal dış bakış bakışı koskoca map pin. Geliyorsunuz arkadaşlar, şu player'ı gerçekten biliyorsanız Allah rızası için şu, şunu söyleyin. Benim sürüşte orada biliyorum. Ee, ilk bölümümüz böyle mi olsun ya? Bilmem. Şunların arasından geçebiliyor, geçemiyor ihtimali olur. O yüzden ben şunu direkt ben kapatayım. Hatta ben kalenin iç tarafını, ya iç kısımları diyeyim. Şöyle yapayım. Şununla kaplayacağım. Bu daha güzel gözüküyor. Bu daha böyle işlenmiş toprak, e, işte çimenler mimenlerin üzerine basılmış havası veriyor. Arkadaşlar daha birçok. Bence öyle. Kaleyi bozdum biliyorum. Onu düzelteceğim, bozdum, her şeyi düzelteceğim.
Pek ses çıkartmayı sevmeyen bir insanım gerçekten de. Ya oyunum oynar çeker giderim. Neyse biz kaleyi düzeltelim. Nerede o kale? Şunu tam net şuraya. Ee, başka ha arkadaşlar A yol çizelim bir arkadaşlar. Ha, buradaymış. Şöyle bir şöyle şöyle. Aa! Çok çocukçaydı. Kendimden utandım az önce. Çok utandım kendimden. Neyse. Uzak. Hmm. Neyse böyleymiş, tamam. Şöyle şöyle. Şunu niye yaptım bilmiyorum. Şunu şuradan çıkart, kraliyetin önüne giden şey. Ya böyle işte yol. Arkadaşlar bu da yol. Şuradan bütün yolları birleştirelim. Hı. E buralara da yol gitsin de. Üf, çok yanlış yaptık. Video çekiyorum diye biraz kasıyor arkadaşlar, ufak bir kasma. Bilgisayarım ben ilkokuldayken alındı. Ben şu anda sekizinci sınıfım. Siz halledin. Hesabını siz, hesabı siz yapın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yol mol işte her yere giden bir, neredeyse her yere giden yol. Şurada alttan birleşiyormuş havası veririm ben sonra. Ee, arkadaşlar ee, şuna basarak save edin arkadaşlar. Başka türlü gidiyor hepsi ya da bilmiyorum. Arkadaşlar şurası ormanlık alan olsun. Bildiğimiz komple. Ve burası yıkmadığımız, yağmalamadığımız ormanlar olsun. Hatta birkaç tane böyle ağaç daha bırakalım böyle etrafta. Yepyeni bir krallık burası. Krallığın e, yapacağımız şeyleri söyleyeyim. Yapacağım şeyleri ve sizin de izleyebileceğiniz şeyleri söyleyeyim. Şurayı değiştireceğim kesinlikle arkadaşlar. Çok büyük oldu. Hatta şimdi değiştireyim onu. Şunu al. Ufak bir yol çizeceğim ya. Şunu tamamen bir sileyim de. Hold up. Hmm. Ufak üçlük bir giriş yolu hattı gibi. Şöyle. Bu iyi ya. Bu gayet iyi. Hatta ve hatta dışarıya da bekçi kuleleri dikeyim arkadaşlar. Daha bir mantıklı durur yani. Daha bir mantıklı olur. Hatta şunlardan Ya işte etraf koruma babında. Şuradan girecek. Ço ço ço. Neyse. Ama buraya gelişimiz nasıl ama bulsun falan. Ama ta oyunun sonunda geri dönüp buraya gelip geri dönüp şunun üzerine çıkıp üzerindeki eve bakalım. Çok daha mantıklı bir şey olur. Çok saçma bir şey olur. Çok daha mantıklı bir şey olur. Çok da güzel olur. Çok da iyi yaptık. Çok da güzel oldu. Tamam mı? O aklıma geldi arkadaşlar. Kendimden utanıyorum. Oyun oynarken ya da oyun yaparken kendimden gerçekten utanıyorum. Bilgisayarın başına oturunca kendimi beş yaşında çocuk gibi hissediyorum. Neyse. Evet arkadaşlar, son bir şunlara falan bir bakan makam. Ona o ses duyulduysa ağzımla yaptım söyleyeyim. Family. Aha, kardeşimiz galiba bu. Face Capture. Aktör dört, aktör beş, Evil, Monster, Save. No. <laughs> Çünkü bu monsterlar falan var arkadaşlar oyunda gerçekten de. Daha onları koyacağım. Monsterların tipi çok, Allah rızası için bahasım var. Aa. What the fuck? Monster no. Z yani. Aa, işlemiyor. Meal bizim. Şimdi karakteri bir şey yapalım arkadaşlar, en iyisi. Eyes, a hair color, pardon, hair şöyle beyaz değil, çok seviyorum. Şey color'ı şu olsun. Çok portakal. Bu kalsın. Former none. Hayır. Bu. Aa, bu güzel. None. Kel gözüküyor. <laughs> Arka saçını yok ettik. Bu ikinci ikinci bir neymiş? Heh, bir daha güzel. Type two bu boynu. Horse. Kulaklar normal. Middle upper. Lower. <laughs> Middle. Şu güzel. Bird type one. <laughs> Güzelmiş. Yaşlı gözüktük. Type one. Ah, ah. Kız bir karakter yapıyor olsak çok daha güzel olurdu. Kuyruk ekledik. Şuradan görüyorsanız şurada kuyruklar var. Kuyruğumuz olsun olsun. Type two. Hmm. Güzel. Color'ı Color two. Uh-uh. Neyse, color two. Bu da type two değil mi? Type two. Color two. Tamam. Dış görünümü, iç görünümü çok saçma oldu. Type one. Ha, takmayalım ya. Ee, type one. Ee, kanat takmak istemiyorum arkadaşlar. Gerçekten zıplayamayan bir karakter için. Şu neymiş? Aa, ya şunu da hiç sevmiyorum.
Şeye aynen. Bu kalsın ama ama güzel bir. Oo, çok güzel durdu ama burada pek gözükmüyor. <laughs> Harry Pay Harry Potter'a benzedik. Bu ne? Hiçbir şey anlamadım bak. Lan. Ha bu şey. Bundan takalım o zaman. Senin nan ay seni nan yapalım. Sana takalım, sen daha güzel gözükebilirsin. Ha bu göz mü? Ben başka bir şey sandım. Yanlış anlamayın. Belki beş, altı çok güzelmiş. yedi, sekiz, altı süper ama. Baksanıza kırmızılığına. Ee, inşallah böyle kalır. About ne? Aa, animal. Aa, evil. Ah, burada duruyorlarmış. Ha bunu save edeceğiz. Nereye save edelim? Nereye save edelim? Oyunla alakalı bir yerde save olsun. Ya da şeyde save olsun bu. Ee, burada. Ekranda save ol işte. Save ol. Save ol. Niye save olmuyor? İlla kendi şeyinde bir şey. G T K save ol hadi. Yes. Cancel close. Karakteri şimdi göremediğim için. Bakın mesela bunda bu mu? Nerede? Acı falan yapacağım. Neyse arkadaşlar, son çok saçma olsa da e, bir bölümde daha beraberdik diyemeyeceğim. Yani bir bölümde değil. Yeni serime hoş geldiniz. Hoşçakalın. E, like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayınız. Şimdilik benden bu kadar. Bye.